İçine girince dışına çıkmak istemeyeceksiniz desek olur mu?
İçine girince dışına çıkmak istemeyecek.
Hı hı.
Olmaz ya, şey oluyor, müstehcen oluyor, olmaz.
Peki çatısında kiremitleri vardır.
Evet.
Hatta asansörü ve merdiveni de vardır. Hatta pencereleri de vardır desek ve bu nedir desek o zaman halk merak etmez mi abi?
Merak ederler tabii. Hem de acayip merak ederler. Bu reklamı kim hazırladı, hangi salak hazırladı diye merak ederler.
Tamam kızma be abi be. Ne yapayım? Allah da bana bu kadar yaratıcı zeka vermiş.
Merhaba. Önder Bey'in yeri burası mı?
Ee, evet, burası.
Nerede kendisi şu anda görebilir miyim?
İçeride odasında. Kim geldi diyelim?
Kızı geldi deyin, kızı eğlen.
Vay be!
Ne? Kızla eğlenme.
Ee, hani devrimciydi bu?
Devrimcisin lan, baksana şuna.
Hmm.
Ne kadar da güzelmiş.
İnanılır gibi değil.
Ne oluyor burada? Nedir bu patırtık?
Ah!
Oo babacığım!
Eylemcim, bakayım sana nasıl özlemişim seni.
Ben de seni çok özledim. Artık hiç yanından ayrılmayacağım.
Aa, dur bakayım. Nedir senin bu kıyafetin? Seni en son gördüğümde entelektüel bir devrimciydin sen. Nedir bu kıyafetin?
Biliyorum ama değişen ve globalleşen dünyayla beraber değişmek lazım, öyle değil mi?
Haklısın benim akıllı kızım. Kadir İnanır bile kadın elbisesi giydikten sonra. <laughs> Arkadaşlar, işte sizlere bahsettiğim kızım Eylem.
Merhaba.
Merhaba Eylem. Aramıza hoş geldin.
Ee, merhaba Eylem. Doğrusu bizi çok şaşırttın. Yani hiç böyle genç ve güzel birini beklemiyorduk. Eylem.
Evet. Maşallah. Ne kadar da güzelsiniz.
Ben de Baha'yım. Bu firmanın likit tüketim müdürüyüm.
Hadi be çaycı salak. Ee, merhaba Eylem Hanım. Ben Selçuk.
Ben de Şelale.
Ben de çok memnun oldum. Umarım bundan sonra bir arada çok mutlu oluruz.
Niye olmayalım canım? Göreceksiniz burada hep beraber çok mutlu olacağız.
Baha, sen istersen çay ocağına bak ha. Bir şeyler taşıyor olabilir. Yani burada sabrımızın taştığı gibi.
Hemen şirketteki işler hakkında bilgi sahibi olmak istiyorum babacığım.
Aferin benim akıllı kızım. Sana arkadaşların bilgi verecekler.
Ben bilgi verebilirim Eylem eğer istersen.
Eylem Hanım, ben daha iyi veririm.
Hayır hayır, ben daha iyi veririm.
Yo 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 yo. Ben daha iyi veririm.
Kan ve gül, gül ve diken, sevgim ve sen, birbirine dönük sırt ruhsar ve ben. Bilmem anlatabiliyor muyum? Ay, bütün romatizmalarım her yerim ağrıyor. Bu ne demek oluyor? Bu yağmur birazdan başlayacak demek oluyor ve ruhsarcığım burada olacak.
Ruhsar'a kendimi kanıtlayacağım. Onun gönlünü alacağım. Bir odun olmadığımı göstereceğim ona. Hmm. Aa, kapı. Ruhsar mı geldi acaba? Böyle zili çalarak gelmez ki. Oğlum gelme mi? E, o zaman bu patavatsız kim? Geldim, geldim. Evet, geldim.
Selam.
Aa, merhaba, siz yani bu...
Türkiye'de misafirini içeri buyur etmiyorlar mı yoksa?
Yok, buyurun, buyurun, buyurun.
Oo, ne kadar da zevklisiniz. Hiç böyle özenle hazırlanmış sofra görmemiştim.
Ee, sağ olun. Ee, buyurun, buyurun, beraber yiyelim, buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun.
Karnım tok ama biraz şarap alabilirim.
Şarap mı? Tabii.
Ajanstaki mevcut işleri inceliyordum ben de. Bazıları hakkında bilgi almak istiyorum. O yüzden uğradım size. Umarım rahatsız etmiyorumdur.
Yok canım, ne rahatsızlığı. Evet, <laughs> buyurun.
Teşekkür ederim.
Hadi afiyet olsun.
Vay sapık vay. Demek bana bugünleri de gösterecektin ha? Ha? Alçak rezil herif.
Ya Ruhsar dur, yapma. Yanlış anlıyorsun ya.
Yanlış anlıyorum ha. Doğrusu nedir acaba? Ah, dur bakayım tahmin edeyim. Sen bana bu masayı hazırlarken tesadüfen iş konuşmaya gelen bir arkadaşının kızı mı yoksa?
Aa, evet, aynen öyle.
Hadi oradan be. Bari benim bulduğum senaryoyu atlama. Kendin başka bir şeyler uydur.
Pardon ama siz kiminle konuşuyorsunuz?
Ruhsar'la, kendimle. Ben bazen böyle kendi kendime konuşurum. Siz bana aldırmayın.
Keşke senin gibi kaba duygusuz kart zamparayı ben de aldırmayabilsem.
Ya Ruhsar sus Allah aşkına. Kafama çak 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 geldin geleli. O kız kim biliyor musun?
Ha, kim?
Önder Bey'in kızı Eylem.
Önder Bey'in kızından bana ne?
Ne demek bana ne? Allah Allah. Ta anasının bulunduğu yerden, Küba'dan gelmiş. Kovayım mı? Ayıp olmaz mı?
Yine yağmurlar kesiliyor ya.
Oh.
Elektrik kesintisinden beter oldu bunlar.
E ne yapalım? Hadi güle güle ruhum, güle güle. Sakinleş de gel, sakinleş de. Hadi nar, nar.
Bana bak, ayağını denk al, gözüm üstünde ha.
Mazhar Bey, siz yemek yemeyecek miydiniz?
E, yerim yerim, ben yerim. E, siz şarabınızı içebilirsiniz Eylem Hanım. Buyurun siz. Ayda, bu da kim şimdi? Kapı çalıyor gene. <laughs> İzninizle şu kapıyı açayım. Geldim, geldim. Öf.
Merhaba kanka, ne haber?
Ee, ne iyidir. Hayırdır kanka, ne oldu?
Ya salata yaptım da bir tane limonun var mı diye soracaktım.
Limon mu istiyorsun?
Hı hı.
Getireyim.
Ee,
Ben sana limon getireyim, limon.
yok yok getirme, boş ver.
Ee, oğlum sen evde salata yemeyecek miydin?
Yok, ben salatayı sevmem yani, hiç yemem zaten ben. Maksat yapmış olmak yani. Merhaba Eylem, nasılsın?
Olsun, yap ye hadi.
İyidir sen.
<laughs> Sağ ol, ben de iyiyim. Ee, ben de hemen karşı dairede oturuyorum Eylem. Yani bilgi babından söylüyorum, aklında bulunsun diye Eylem.
Allah Allah. Ya yine kim ya? Yine kim ya? O, o biri geldi ya. Bak bakalım. Geldim, geldim, geldim. Geldim, geldim. Buyur, Allah, Allah.
Valide Sultan geldi.
Hoş geldin anne.
Ay.
Reyhan dütleme, kes!
Ya kızım kes Allah aşkına sen de kes. Dert ne yapıyorsun? Anne siz de bari geceleri ara verin. Çöp çatanlığın bile normal bir mesai saati olmalı.
Aa, sus bakayım, sus sus. Allah Allah, ayıp ayıp ayıp. Anneyle böyle mi konuşulur?
Anne Allah aşkına.
Zaten mürüvvet falan gördüğümüz yok.
Bak yine başlıyorsun mürüvvet mürüvvet. Bırak şu mürüvvet Allah aşkına.
Oo, cesur yürek Müfit Beyler de buradalarmış. Ne güzel tesadüf.
Ee, bizim Önder Bey'in kızı Eylem'le tanışmıyorsunuz değil mi Firdevs?
Bu hanımlar kim?
Ee, annem, kız kardeşim e, Reyhan.
Merhaba, memnun oldum.
Merhaba kızım.
Merhaba.
Demek Önder Bey'in kızı sensin ha?
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldin.
Canım. Maşallah, maşallah, maşallah.
Merhaba.
Pek de güzelmişsin canım.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eylem Hanım, e, isterseniz işler hakkında benim evde görüşmeye devam edelim. E, burası biraz kalabalık oldu da.
Öyle mi oldu?
Öyle oldu. Hadi bana gidelim.
Bakıyorum birdenbire Anadolu kaplanı kesildiniz Müfit Bey. Siz sizin evde Eylem Hanım'la bir şeyler konuşurken ben de burada abimle konuşacak bir şeyler bulurum herhalde.
Ee, e, ben kaçayım artık.
Kaç, kaç, kaç pısırık.
Güle güle.
Günler, iyi günler.
İyi günler.
Oğlum diye söylemiyorum ama benim Mazhar'ım bir tanedir Eylemciğim.
Evet, Mazhar Bey bir tanedir. Hiçbir genetik kopyası yoktur.
Yani huyuyla suyuyla her şeyiyle dört dörtlüktür. Tam bir ev erkeğidir. E, ayrıca mükemmel bir koca adayıdır.
Öyle mi? Ne mutlu size. Ne mutlu.
<laughs> Evet, yani Mazhar Bey diye söylemiyoruz ama Mazhar Bey öyle bir üstün bir insandır ki yani o kadar bir şey olur yani.
Reyhan, keser misin sesini? Evet canım, nerede kalmıştık?
Mazhar Bey'in şahaneliklerinde.
Ay.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık, Ruhsarcığım ölmemiş. El